Hazır mıyız? Evet efendim. Bilim kurgu filmi diyelim. Neler söyleyeceksiniz önce geceyle ilgili?
Başarılar diliyorum. Yani cesur bir hareket. Diliyorum iyi sonuçlar alacak. Ben işte güzel.
Sizin bilim kurgu filmlerine bakış açınız nedir? Nasıl görüyorsunuz bu tarz filmlere efendim?
Hangi filmlere? Sanatın bütün boyutlarına saygım var. İhtiyacımız da var, iştahım da var. Onu söyleyeyim yani.
Peki bu iştahınızın içerisinde böyle bir proje gelse, bu tarz filmlerde Halil Ergün olur mu, yer alır mı? Olursa nasıl olur?
Öyle ya öyle bir sektör tavrımız yok. Yani bizler oyuncuyuz ve bize öneriler gelir. Kendimizi bulabiliyorsak sana önerilen karakterde evet deriz. Projeye de bakarız elbette ama e, belli ölçülerimiz var elbette. Ama
Nitelikli olduktan sonra, kaliteli olduktan sonra neden olmasın?
İşte bu tarz, bu tarz filmlerde işte uzay boşluğu, işte aydır vesaire falan oluyor ya efendim. Böyle karakterler olsa sizin böyle aklınızda böyle bir karakter olur muydu? Uzayda nasıl bir karakterde oynamak isterdiniz?
mera- heyecanlı bir meraklıyı oynamak isterdim ya. Düşünsenize uzaydasınız ve gidiyorsunuz ve aşağıdan yıllarca yukarı baktığınız resimlerin içindesiniz ve orada o heyecanı düşünemiyorum.
Evet, bu açıdan ben bakmamıştım tabii. O da enteresan oldu tabii ama e, filmde oynarken nerede ne yapacağımızı bildiğimiz için e, ben isterdim bu, bu tarz bir filmde oynamayı. Neden olmasın? E, ama Halil hocamın da dediği gibi şöyle güzel, e, derdini anlatan bir iş olursa neden olmasın?
Ama orada bile aşk olsun.
<laughs>
Orada bile aşk mı olsun?
Evet.
Aşk olmasa heyecan olmuyor.
Yani aşk, aşk olan her yerde siz var mısınız?
Evet. Başka türlü hayat mı zenginleşebilir sanıyorsun ya?
Bunun sebebi aşkla mı yaşıyorsunuz?
Eh, hayat imkan verdikçe.
Evet, sizin bazı projeler vardı efendim. Ne durumda acaba projeleriniz? Neler yapıyorsunuz?
Daha biraz ertelendi bir tane projemiz var. Haziran ayına kaldı. Bir dizi, birkaç film var. Bir de kendi hazırladığım senaryo var iki tane. Onların peşinde koşuyorum.
Evet, hep gördüğümüz kadarıylasınız efendim. Aslında böyle e, ekranlarda vesaire falan oyunculuk falan ama bunun dışında çok özel hayatınızı yansıtmıyorsunuz ama İznik'te böyle bir çiftlik havası olduğu, traktör kullandığınız vesaire falan doğru mudur efendim bunlar?
E ben bir toprak sahibi bir ailenin çocuğuyum. Toprakla haşır neşir olarak büyüdüm. Hala oraya dönmek istiyorum.
Kendiniz organik organik ürünler yetiştiriyor musunuz?
Çiftliğime dönmek istiyorum şimdi yakın.
Bağ bahçe işleri, çapa yapıyor musunuz?
Zeytin hepsini hepsini bilirim, çok iyi bilirim.
Traktör kullanıyor musunuz?
Traktör benim trak, Leyland'lı traktör. Traktör, Zeytinlikler, sebze yapmak, hepsini çok iyi bilirim. Çiçekçiyim bir de. Anamın bahçesi büyüktü ve müthiş çiçekler vardı. Hala çiçekler peşinde koşuyorum.
Peki ticaret olarak düşünür müsünüz organik ürünler veya eş dosta mı böyle?
Hayır, ticaret yapmayız biz ama mal mülk var, onları satarız. İşte zeytinler kooperatife gider. Eğer başka bir ürün yapıyorsanız onları da işte tüccarlar alır veya hale gönderirsiniz. Öyle, öyle ticaret yapmayı pek anlamam.
Peki, <laughs> bize de bir şeyler getirir misiniz efendim? Böyle <laughs> bahçe, bahçeden.
Buyur, buyurun koyarız. Biz de adettir, gelene misafire koyarız ve çantasına bir şeyler.
Filmden bahsediyorum. Evet. Siz neler söyleyeceksiniz? Siz neler yapıyorsunuz efendim?
E işte biz de devam.
Ne abi?
Tiyatro, sinema devam
Evet.
Ha, hangi filmde?
ediyoruz. Filmde.
Niye? Bu filmden bahsettiler ya on beş tane.
Birlikte bir projemiz oldu.
Oldu.
Ee, onu çektik, bitirdik.
Oynayacak o film.
Ee, yakında vizyona girecek. Onunla ilgili hazırlıklar yapılıyor.
Hmm, abarttılar onu.
Çok tatlı, çok keyifli çalıştığımız bir iş oldu aile arasında.
Evet.
Ee, biz de merakla bekliyoruz.
Evet.
Damadım oldu.
Öyle mi efendim? Ee, son olarak da efendim bir açıklamanız vardı bu, bu geçtiğimiz günlerde de, işte sinemayla bu sektörle ilgilenenler parayı kazandıkça parayı bu sektöre değil sinemaya yatırım yapmadılar.
Öyle şey söylemedim, kazandıkça demedim. Yani ben sinemamızı, biz de çok bilmiş dönemlerden geliyoruz, anlatabildim. Yani bazen tepeden baktığımız da olmuştu. Sinemaya girdiğimde de çok bilmişlik yaptığım anlar olmuştur kendimce. Ama bir süre sonra hayatın içinde insan çok gerçeği görüyor. Yeşilçam sineması beni çok etkiliyor şimdi ve kendime Yeşilçamlıyım diyorum. Çok önemli işlev yerine getirdi. Başladığı bütün yüzyıl boyunca, sinema başladığı boyunca çok önemli, bağrında yanlışı doğrusu vardır, beğenisi önemli değil ama kitlelerle buluşması, bizim halkımızın toplumsallaşması o süreçte çok önemli işlev yerine getirmiştir. Devletin beş kuruşluk yargısı faydası olmadan diye söylemiştim onu da.
Yeşilçam zamanında mı efendim?
Tabii tabii, yani yok şey, bugün de bakanlık falan veriyor da ben daha çok yani bir ülkenin kültür ve sanatına bütçelerde film koymak diye bir kültürümüz yoktu yani özel sektör açısından. Çok önemli kahramanlar gibilerdi. Çalışan oyuncular, çalışan setçiler, yönetmenler, prodüktörlerdi. Çok önemli işler de yapıldı. Saygıyla anıyorum. Onu söyledim ama bir tek şey söyledim orada. Eğer prodüktörler kazandıkları parayı bir de teknolojik gelişmelere ait bir yatırıma dönüştürselerdi, dünya çapında sinemada söz sahibi olurduk. Onu söylemeye çalıştım. Yani başka yerde yatırım yapıldı bir çeşit.
Yeşilçam zamanındaki yapımcılar daha mı iyiydi şimdiki yapımcılar da yatırım anlamında?
Ya sistematik bir şey vardı o zaman. Yani bir kurumsallaşma söz konusuydu, yani bir sektördü. Şimdi biraz tek tek bağımsız çabalar var.
Tek.
Dilerim bu organizasyon tamamlanacak. Bugün biraz darmadağınlık var.
Bu tek tek çabalara, söylemiş olduğunuz bu çabalara bazı oyuncular da dahil oldu. Oyunculuktan biraz para kazandıktan sonra kendi filmlerini çekip kendileri yapımcı oldular. Buna bakış açınız nedir? Oyuncuların yapımcı olmasına bakış açınız nedir?
İyi bir şey yapıyorlar, bilmiyorum o ilişkileri. Ben çok fazla bilgi sahibi değilim bu konuda. Ben prodüktörlük yapmayı hiç düşünmedim. Çok seksene yakın sinema filmi yaptım, oynadım yani oyuncu olarak. Dizi yaptım bile on sene. Orada biraz para kazandık. Ama hiç aklıma bir yaptım bir projeye destek vermek, yok da parasız oynamak. Bütün bunlar var defterimizde ama ticareti başka bir şey. Sinema sanatını ya da sanatın işlevini savunmak, onun peşinde koşmak başka bir şey. Hani oyunculuk yapmak için para yatırmam.
Oyunculuk yapmak için
Yani oyuncu bir filmde oynayayım diye kendi paramı yatırarak proje yapmak benim defterimde yok. Başkaları yapıyordur yani. Prodüktör oluyordur. Prodüktörlük başka bir kurum, sistematik bir şey.
hem oyuncu hem yapımcı hem prodüktör oluyorlar.
<laughs> Yani bilmiyorum. Hayırlı olsun yani.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ama bu galiba e, bu sistem yurt dışında da yavaş yavaş oyuncular yapımcılıklara ortak olmaya başladılar.
Bazıları yapıyor, bazı, bazı Amerika'da yapıyorlar. Başka Amerika, orası ama büyük bir sektör artık.
E, bayağı yap, yapmaya başladı.
Kendi estetik anlayışları ya da sanat anlayışlarını karşılığını bulmayınca şeye dönüştürdüler işi, birkaç oyuncu yaptılar.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık efendim. İyi seyirler diliyoruz.